Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 16'da son, evet arkadaşlar yanlış duymadınız, son paket açılımı ile karşınızdayım arkadaşlar. Doğru dürüst paket yok, bak görüyorsunuz. Gümüş paketler var, bronz paketler var ve altın paketler var. Şu son coinlarımı kullanayım da hepsini tüketeyim, bitireyim. Ondan sonra FIFA 17'ye hazırlanayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım son paket açılımında nereden çıkacak? Bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmuyorsunuz ve ilk paketten başlıyoruz bakalım kim gelecek. FIFA 17'de de paket açmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İlk Della Bella geldi. Della Bella. Della Bella güzel ismi varmış ha. Della Bella. Imbula'yı tanımıyorum abi. Git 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 git. Çöp. Çöpe gönder gitsin. Tamam. İlk paketten başladık. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şimdi ikinci paketten ne geliyor arkadaşlar? Hadi Erken güzel bir şey gönder. Yine Andrar geldi. Türk geldi abi. Taşçı. Evet, Arsene Wenger geliyor ve iki tane teknik direktör geliyor. Bunları kullanamayacağım. Gönder gitsin abi. Bize iyi oyuncular lazım. Hadi. Haydi bismillah. Hadi yavrum hadi. Hadi hadi hadi. Lan yine Onrar ya. Bu Onrarlar bana taktı. Zaten şu an hiç doğru düz bir paket şey olmadığı için arkadaşlar. Haftanın takımı, ayın takımı falan filan olmadığı için direkt normal <laughs> paketler açıyoruz. Bakalım ne, belki Messi çıkar ya Ronaldo çıkar, Robben çıkar. Çıkar abi ama biraz zor çıkar. <laughs> Bakacağız artık ya. Yine hiçbir şey çıkmadı. Şöyle bir inceleyelim. Şimdi çoğunuz der abi niye sözleşmeleri almıyor falan. Abi FIFA 17 gelecek. 16'yı geç gitsin abi. Şu son coinlerimi valla sırf coin kullanmak için açıyorum. Yani coinleri bitireyim de <laughs> bu paketi açmış olayım arkadaşlar. Pastore olan Di Maria zannettim ya. Di Maria zannettim ya. Pastore 84 Pastore geldi. Pastore kaça gidiyor? Ya kaça gittiğine niye bakacağım ki abi? FIFA 16 bitiyor ya. Yani ha satsam satmasam yani sattım mı elime ne geçecek? Onu da düşünüyorum şu an. Direkt sat gitsin abi. Gönder hepsini gitsin. 84'te Pastore'yi gönderdik. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hadi Lacazette. Güzel bir şey ver. Anrar geldi. Kurtic. Bakıyorum hiç kimse yok. Gönder gitsin abi. Devam ediyoruz. Hadi yavrum. Hissediyorum abi. Bu son paket açılımında gelecek. FIFA 16'da son paket açılımında güzel bir şey çıkacak abi. PES 17'ye bak abi. Girdik var ya. Of be. Bir Messi çıkardım. Ardından da bir Ronaldo çaktı ama oyunda <laughs> marifet yok abi. Lisans yok, bir şey yok. Gönder gitsin PES ya. FIFA'da devam edeceğiz abi. Tamam güzel oyun yapmışlar. Şunları bunları yapmışlar. Lisans olmadıktan sonra. Abi koskoca Real Madrid MD White mi neydi artık? Öyle isim olur mu abi? Bu kadar saçmalık olur mu abi ya? Tamam sonradan patch yapıyorlar da şunu bunu yapıyorlar, kurtarıyorlar ama abi lisans olmadıktan sonra oyun benim için hiç ya. Yemin ederim hiç. Hadi yavrum.
Onlarla işte ikide bir de onlar gönderiyorlar bana be. Ne yapacağım biliyor musun? Bak. Tamam. Her yerimden yani her yerimden değil tabii ki ama <laughs> bazı yerlerimden arkadaşlar paket açacağım lan. Vallahi belki çok kişi yapıyor. YouTuber'lar yapıyor. Sağa soldan yapıyorlar abi. Biz de yapacağız. İlk başta dirsekten başlıyoruz abi. İlk paketimizi dirsekten açacağım abi. Bas abi. Bak basıyorum bak dirsekten abi. Yukarı çık. Evet'e bas abi. Bastık hadi bakalım. Dirsekten başladık. Bakalım ne çıkacak. Oh! Görüyor musun bak? Rar çıkıyor abi. <laughs> Vestergaard çıktı. Bu kimmiş abi? Gönder Vestergaard. Oo 1000. Bak coin de veriyor abi. İş bu, demek ki bu dirsekte şurada burada iş varmış. Şimdi burundan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Vay lan burundan da iyi basıyorum ha. Dur. Şöyle. Okey. Hadi bakalım burundan ne yapacağız? Bak görüyor musun abi? Vay şaka mı değil ha. Samba geldi. O Margarita. Bak demek ki değişik değişik gelen açtım oluyormuş abi ya. Şimdi ne yapacağım? Burunla yaptım. Bu sefer de çeneyle yapayım. Dur. <laughs> Biraz şeydir ya. Anam ne olmadı dur. Bas. Bas. Yukarı çık. Bas. <laughs> Yaptım abi. Bak Ronaldo getiriyor bana. Yakın yakın bak yine Portekizli geldi. Abi görüyor musun? Bak dirsek ne yaptım? Burun ne yaptım? Çeneye ne yaptım? Hiçbir tane unrar gelmedi. Hepsi rar geldi yemin ediyorum bak. Çok güzel. Şimdi ne kaldı abi? Ne yapayım abi? O eline yaptık, burunla yaptık, şuraya yaptık. Yani ne kaldı? Ayağımla yapayım dur. Dur la ayağımla yapacağım dur. <laughs> Ayağımla yapacağım. Çıkar. Bas. Ha. Çık. <laughs> Çık. Bas. Ha yaptım valla. Ayaktan bakalım kim geliyor. Messi geliyor. Ayaktan Messi geliyor. Oo, 84 Griezmann abi. Ayaktan Griezmann açtım. <laughs> Görüyor musun? Bunda iş varmış abi. Yemin ederim iş varmış ya. Gerçi bir şey gitmiyordur ha. Kaça gidiyor abi? 5.5 bak 5.5'a falan gidiyor yani. 7, 5 falan filan abi. Şey yapacağız arkadaşlar yani direkt çöpe atacağım. Nedeni ise kullanmayacağım artık yani FIFA 16'da kullanmayacağım artık Ultimate Team'i. FIFA 17'ye geçeceğim için direkt hepsini sat gönder gitsin arkadaşlar. Oo 10 binlerden çıktı. 1000 de joints gelmiş joints. Şimdi ne yapayım abi, nerem kaldı? Normal eline yapacağım şimdi bak normal. Normal eline yapıyorum. 3, 2, 1 bas. Bak şimdi onrar gelecek bak bak bak. Vay ben ne dedim? <laughs> Ayakla şuna vur, her taraftan açtık. Hiçbir tane unrar çıkmadı. Bak direkt açtım unrar çıkıyor. <coughs> Bu sefer de bakmayacağım. Bakmayınca da Ronaldo çıkartmıştık biliyorsunuz FIFA 16'da. Bu sefer de bakmıyoruz. Hadi bakalım. Aha şahane bir oyuncu çıktı ha. 3, 2, 1, güm. Bu ne abi? Boş boşuna zamanımı harcattı. O kadar da bekledim. Yemin ederim güzel bir şey çıktı zannettim. Gönder abi gönder gönder. Dirsek dirsek dirsek.
Bak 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 bak, gelene bak, gelene bak, gelene bak. Dirsekle kime açıyorum bak. Ah be. Ah be. Ama yine unrar gelmedi. Farkında mısınız arkadaşlar? Yine rar oyuncu, yine rar oyuncu. Aa bir kere de kepimden açayım la dur. Kepimden açayım ya. O kadar kep takıyorum. Bir tane de kepten açayım. Dur göstereyim de size. Yukarı çık. Bas. Yukarı çık. Bas abi. Bak bak bak. Kepten kim geliyor bak. Kaleci. O görün mü abi? Burada <laughs> Navas çıktı lan. <laughs> İki tane rar. Oo bunda iş var ha. Ben bundan devam edeyim o zaman. Navas da çıktı abi. Çok güzel. El-Leziz. Devam edeceğim bundan dur. Dur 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 devam edeceğiz dur. Şöyle ha dur. Yine bas. Yukarı çık. Bas abi. Şimdi de Agüero geliyor. Bak şimdi şu işe bak. Yok abi bundan şimdi 80, bak yine de 83 çıkarttık arkadaşlar. 86 hızı varmış. İdare eder arkadaşlar. Şimdi burundan devam ediyoruz. Çıkartacağım abi. Son paketler geldi. Bak 26 bin coin'im kaldı şu an. 2 3 4 3 paket gibi bir şey. Bak gördün mü? Burun olmuyormuş. 3-4 paket kaldı. Aa Ayew. Bu Ayew ben nerede oynadım ya? PES 17'de oynadım herhalde. Bizim kadrodaydı arkadaşlar. Fenerbahçe arması da gelmiş. Devam ediyorum arkadaşlar. Düz açalım. Messi bize bir Messi veriyor mu? Çorluka verdi. Çorluka. Çamdal da gelmiş. İsmini hatırlamıyorum ya. Gerçek ismini hatırlamıyorum. Soyadı Çamdal ama ismi neydi bilmiyorum. Şimdi dirsek gel abi. Sonlara yaklaşıyoruz abi. Gelecek gelecek. Bastık. Bak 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 kim geliyor. Dirsek bak kimi getirdi bak. Kaleci Petr Cech. 86 Petr Cech geldi arkadaşlar. Bak güzel paketler çıkardık şimdiye kadar. En yüksek kimdi hatırlamıyorum ama 86 herhalde en yükseklerinden bir tanesi. Şimdi son pakete geldik arkadaşlar. <coughs> FIFA 16'ya veda edeceğiz arkadaşlar. Son paketten onu da ayağımda açayım ben. Hadi bakalım. Bastı abi. Son paket. Son paket. Joe Hart mı geliyor? Gelmedi. Burtland geldi. Burtland. Arkadaşlar. Nasıl bir paket açılımı oldu FIFA 16'da? Söyler derseniz arkadaşlar en iyi paket açılımı oldu. Yani FIFA 14'te 15'te hiç oyuncu, doğru dürüst oyuncu çıkmadı ama FIFA 16'da hayatımda ilk sefer Ronaldo'yu çıkardım arkadaşlar. Ve kaç milyona gitti hatırlamıyorum ama bayağı bir yüksek paraya gittiği için çok güzel oldu arkadaşlar. Aa şey paramız kalmış dur. <laughs> Silver açalım konuşurken. Çok güzel paket açılımı oldu. Bakalım FIFA 17'de neler yapacak, nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. FIFA 17'de paket açılımı istiyorsanız buna bir beğeni butonu çakın. Bakayım yani paket açılımı ne kadar sevdiğinizi görelim arkadaşlar. Ona göre de FIFA 17'de devam edelim arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi şöyle bakıyorum, hiçbir şey çıkmamış. Yeter mi? Dur bakayım, bronza yetecek mi?
<laughs> Yetti lan vallahi, bronza da yetti. <laughs> Sıfır yapacağım var ya, coins'ı sıfır yapacağım abi. Dünya yıldızı bu kimmiş abi? <coughs> Yine de rar olarak geldi. FIFA 17'de görüşürüz arkadaşlar. FIFA 17 paket açılımında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.